Yedinci soru. yirmi tane birim kareden oluşan bir kağıdın bir kısmı mavi renge, beş bölü sekizlik kısmı ise kırmızı renge şekildeki gibi boyanıyor. Şimdi şu yirminin beş bölü sekizini bulalım. dörde böl iki, dörde böl beş, yirmi beş bölü ikiden on iki buçuk birim kareye tekabül ediyormuş bu. Dolayısıyla bakın, mavi olan kısım toplamda boyanmamış ne kadar yer var? bir, iki, üç, dört, beş. on beş kaldı. on beş birim kare. O zaman maviye ne kadar kalır? on beş eksi on iki buçuktan iki buçuk kalır birim kare. Maviye boyalı yer. Şimdi bize neyi soruyor? Dikkat edin. Kağıdın boyalı kısmının kaçta kaçı mavi renklidir? Kağıdın boyalı kısmı kaçtı? yirmi değil, on beş. Ne kadarı mavi? iki buçuğu. Yani iki buçuk bölü on beş, yirmi beş bölü yüz elli olur. O da bir bölü altı olarak bulunur. Doğru seçenek Adana'dır.